Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika brownie tadında bir kurabiye tarifi vereceğim. İnan bana harika bir lezzet, çok hafif, çok az maliyetli bir kurabiye tarifi. Hemen yapımına geçiyorum. İlk başta kabıma 2 tane yumurtamı kırıp çırpmaya başladım arkadaşlar. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Onu da karıştırıyorum. Çok az malzemeli ve gerçekten harika, hafif bir kurabiye tarifi oluyor. Herkesin evinde rahatlıkla bulabileceği malzemelerle yarım su bardağı sıvı yağ, onu da ekledim. Onu da karıştırıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı kakaom var. Onu da ekliyorum. Onu da karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi üzerine bir paket vanilya, bir paket ve kabartma tozu ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Onları da bir güzel karıştırıyorum. Ve en son ununu ekleyeceğim. Ununu da arkadaşlar 1,5 su bardağı hazırlamıştım. Ama tam 200 milimlik su bardaklarıyla bir su bardağı aldı. Ben malzemelerin yumurtanızın büyük ve küçüklüğüne göre, unun kalitesine göre un miktarı değişebiliyor. Akışkan cıvık bir hamur oluyor arkadaşlar. Bir su bardağı un ekledim ben. Siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi onu da güzelce yoğuracağım ve hamurumun kıvamını size göstereceğim. Akışkan, ele yapışan bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi akışkan cıvık bir hamur oluyor. Şimdi bu şekilde buzdolabına alıp bir yarım saat dinlendireceğim hamurumu. Evet, yarım saat harcım dinlendi. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı hemen aldım. Ceviz büyüklüğünde bir parça ve şimdi fazla bastırmadan parmak uçlarımla yuvarlıyorum ve bu şekilde pudra şekerine bulayacağım.
Tepsimize alıyoruz. Burası önemli. Şimdi bütün kurabiyelerimi bir kere pudra şekerinden geçireceğim. Ve daha sonra bir kere daha kurabiyelerimi pudra şekerine bulayacağım. Yani toplamda 2 defa pudra şekerine bulayacağım kurabiyelerimi ki o güzel şahane şeklini alabilsin diye. Bütün kurabiyelerimi harcını bitirdim ve tam bir tepsi kurabiye çıkıyor arkadaşlar bu malzemelerle. Şimdi hepsini pudra şekerine buladım. Şimdi bütün kurabiyelerimi tekrardan bir pudra şekerine bulayacağım ki o harika görselini versin diye. Şimdi 180 derecelik önceden ısıttığım fırına alıyorum. Ve şimdi fırının ağzını kapatıyorum ve sadece arkadaşlar 10 dakika pişmeleri yetiyor kurabiyelerimizin. Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabardı ve çatlak görünümünü verdi. Ve hemen fırından aldım. Şimdi yakından size göstermek istiyorum. İçleri yumuşacık arkadaşlar. Yani kek tadında bir kurabiye diyebilirim. O kadar hafif ve lezzetli ki. Buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.